Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bir, bir daha söyleyin.
Merhaba arkadaşlar.
Bir daha söyleyin. Bir daha.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Oğlum bir daha bağırsanıza.
Merhaba.
Merhaba. Susun. Lan tamam sus.
Merhaba.
Kapatın bunu, kapatın, silelim.
Hayır. Arkadaşlar şimdi bunlar bu çılgınların yüzünden Miraç girme. Arkadaşlar bu videom çok çılgın olacak. Yoruma ne yazacağım çok iyi biliyorum. İlk Minecraft oynayacağız. Niye böyle başladık bilmiyorum.
Evet. Ben ben de mi oynayacağım?
Hayır, sıra mecburen sıra sıra oynamayacağız.
Evet.
Çünkü çok kişi var.
Neden?
Evet, bu yüzden sadece Ahmet oynayacak herhalde.
Altı kişi. Evet ama siz oynarsınız belki.
Ben?
Bilmiyorum ben.
Evet, ben de oynamak istiyorum. Ben de oynayacağım.
Ama isimleri sayıyorum. Muhammed, Poyraz, Kayra, ben, Ayaz ve Yahya. Yahya ile Kayra onlarla video çekmiştik. Yine onlar yanımızda. Ve bugün bugün benim doğum günüm.
Evet.
Evet.
Ee, bugün iki tane video çekeceğiz. Doğum günü videomu da olacak.
Evet.
Bakın burada benim evim patlamıştı. Demir, demir.
Köylüleri vursana bir. Öldür gibi.
Durun şimdi herkese anlatacağım.
Al al.
Şuradan biz çıkalım da. Ee, arkadaşlar bakın benim e, tahta kılıcım var.
Lan zombi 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 zombi.
Hem de o şeyli.
Lan zombi geliyor.
Gelsin lan.
Bu çabuk oy.
Benim kaçmam lazım.
Şöyle.
Arkadaşlar bir de tahta kazmam var.
Kal.
Tahta kazma.
Arkadaşlar. Beğenip abone olun.
Evet.
Netherite kazman var mı senin?
Yok.
Sen nereden aldın bunu?
Netherite kazman.
Oğlum ben yaptım işte. Şöyle şu zombiden kaçalım da.
Evet.
Ben susuyorum deliyorum arkadaşlar, beni bekleyin.
Yanına gelmiyor ki. Yanına gelmiyor ki oğlum.
Ben de
Şimdi biraz demir kazalım.
Evet demek.
Demir yiyelim.
Gelmeyin.
Demir yiyelim.
Gelin.
susuyorum deliyorum kanka.
Demir yiyelim.
Tamam.
Demir yiyelim.
Bebek gel.
Şimdi şimdi böyle demir kazacağız.
Ben kaçta oynayacağım?
Demir kazılmaz, yenilir bence.
Ben.
Oynayacaksınız siz de. Bakın şu an demir kazıyoruz.
Evet.
Yok artık, tahta kırılır. Nasıl kırılmıyor lan?
Kırılmaz. Bir tek bunun süresi var.
Evet süresi var.
Süresi ne?
Maden yapıyorum ben şu an.
Evet madem.
Biz niye alamıyoruz?
Hayır, hayır. E, bunun içine girersen.
Selam arkadaşlar.
Gelin. Gelin.
Mehmet.
Ben videoyu silmedim ki. Gelin. Arkadaşlar siz su içmeye mi gittiniz?
Evet.
Tamam. Ee, Muhammed'le Poyraz su içmeye gitmişti. Geldiler. Gelin. Yerine geç.
Yayamadım.
Bakın maden kazmaya geldim ben.
Aşko Kişko'yu anlatsana tekrar o araba şeyinde.
Ya. O.
Arkadaşlar. Sıçtım dedim.
Ha, olur.
Lan
Bakın herkes konuşacaksa ismini söylesin. Se- seyirciler anlamıyor kim konuşuyor diye.
ben Yahya e, Aşko Kişko'yu ne zaman gö- göstereceksin?
Aşko Kişko arabası mı?
Hı hı.
Onu da çekeceğiz.
Ben de Kaya. Dövüş arabası ne zaman <laughs> göreceğiz?
Bakın e, burası maden yaptım ben şöyle bir.
Oğlum,
Madeni iyi böyle geniş yapsana.
oğlum kaybolacak.
Neden dar yaptın? Ben Yahya. E, neden dar yaptın madeni? Biraz geniş yap. Aa, maden gözükmüyor.
Aa, oğlum çok şey.
Aydınlatma yap, aydınlatma.
Mumla bana mum lazım.
Aa, eşek gördüm, eşek.
Mum.
Eşek.
Nerede?
Gitti ya. Ah, ah.
Şu hayvanları öldür.
Koyun. Neden öldüreceksin?
Ödül, ödül, ödül. Hayır öldürme yazık.
Oy.
Neye yazık?
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Ne?
Etini, bize etini vermedi.
Ne verdi? Hadi açalım.
Hiçbir bok, hiçbir bok vermedi.
Aa, hadi lamba yapalım.
Arka kaslar.
Lamban yok mu senin?
Ne lanması oğlum?
Lamban yok mu?
Almayacağız onu.
Arka kaslar.
Biz adamız, biz karan, karanlıkta dayanırız.
Arka kaslar beğenin, abone olun bir de.
Ama göremiyoruz hiçbir şey.
Görüyorum. Ben görüyorum.
Arka kaslar abone olun.
Hayır onu...
Çok ayıp. Arkadaşlar abone olun deme. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun de.
Evet, daha mantıklı. Ben Yahya.
Yani öyle çok ayıp. Sana söyleyeyim.
Evet ayıp, ben
Evet, ben de
Ve
Yahya.
Kayaya.
ve bunu herkes izleyecek bu videoyu.
Evet.
Evet. Ben de Kaya. Şu an izliyorsunuzdur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı istiyoruz.
Ben size ne dedim isminizi söyleyin diye konuşunca.
Ben Yahya.
Lan oğlum biz neredeyiz?
Sesimi
Aa kömür.
geri gitsin.
Kömür buldum. Lan tahta kazmamız bitmiş. Tahta kazmamız kırılmış.
Arka kaslar.
Arka kaskar.
Arka kaslar.
Er.
Ve bu oyun istiyorsunuz demektir.
Bakayım.
Ah, koyun öldür, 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 koyun öldür.
A- arkadaşlar bakın kırık arkadaşlar kırık taşla çok şey yapabiliyoruz.
Öldü. Öldü.
Arka kaslar.
Öldü. Ne yapabiliyoruz?
Biz, bizim şimdi köye gitmemiz lazım.
Şöyle.
Neden ölmedi?
Köy mü? Kırık taşla ne yapacağım?
Kırık taşla böyle e, benim aslında çok güzel bir şeyim var.
Öyle yapma.
Ne var?
Kırık taşla güçlendiriyor musun bir şey?
Hayır size çok güzel bir sürprizim var arkadaşlar size de. Ve o, o sürprizi ben yaptım.
Aa, domuz, domuz görmüşsün.
Arka kaslar.
Keşke öldürseydin.
Bakın burası benim evim ama creeper patlattı.
Ar
Ne?
Creeper mı patlattı?
Bak creeper patlattı.
arka kaslar.
Evet ben de biliyorum Creeper'ı.
Arka kaslar.
Creeper
Evet ben de biliyorum.
Bakın arkadaşlar bunlar da yapabiliyoruz. Yapalım mı? Bakın bundan yaptık. Bundan da yapalım.
Şeyden bir de el, senin netherite'ın var mı?
Şuna yapalım mı?
Yapalım.
Medya yüzünden yapar.
Arka kaslar.
Bunu yapalım.
Neden olta yaptın?
Arka
Olta da lazım bize.
Arka kaslar neden diyorsun lan?
Arka kaskar. Neden öyle yapıyorsunuz?
arka kaslar. Arka kasımın daha düğümü biliyor musunuz?
Arka kaskar. Ya, lan yapma.
Arkada.
Altıma sıçamıyorum.
Bakın oltamız da var. Lan yapma. Ya oğlum acıyor, yapma.
Susun susun.
Lan.
Balık mı?
<laughs> Yapma. Lan tamam. Bakın şimdi balık toplamaya gidiyoruz.
Ne?
Evet.
Oltamız var.
Balık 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 balık.
Balık de.
Oha!
Minecraft'ta balık tutuyor.
Oğlum bize normal bir deniz lazım artık.
Arka kaslar.
Şurada deniz var. Oğlum arkadaşlar değil. Arka kaskar değil.
Atmadı.
Attım işte.
At at.
Şimdi geliyor mu acaba balık? Gelince haber veriyor mu?
Yok.
Kapıyı aç abi.
Kapatın.
Of.
Ah, haber var.
Aa, bak deniz anası.
Daddy.
Ahtapot.
Daddy. Daddy, daddy.
Ahtapot var.
Daddy.
Lan balık geldi.
Ahtapot var. Ahtapot var.
Bye bye.
Balık geldi.
Evet.
Ahtapot gördüm ben de. Bu köyü sen mi yaptın? Köylüler nerede?
Bir tane.
Öldürsene bir tane köylüyü, öldürsene.
Köylüler burada. Köylüler bu.
Oğlum bak çok şey yaptık.
Köyü.
Bunlar bizi, bizim için çok değerli.
Neyler?
Köyü.
Bakın şimdi ben kendime bir tane ev almaya gidiyorum.
Atma çıktım.
Ev mi yapacaksın? Evi güçlendir bence.
Çok güzel bir şey yapacağım.
Ev, ev mi yapacaksın? La komşu geldi.
Komşu değil o.
Ne?
Ben, ben onu öldürmez miyim?
Oldu.
Nerede?
Bak ben hemen uyuyayım.
Evet, akşam oldu.
Evet, eve gir, akşam oluyor.
Miraç git yanımdan.
Akşam oluyor diyecektim.
Ben geldim.
Kapat o kapıyı.
Selamünaleyküm.
Akşam oluyor.
Lan oğlum video çekiyorum, git.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Arkadaşlar ben geldim bile.
Hadi çabuk uyu çabuk.
Kapatın o kapıyı ve herkes dışarı çıksın. Bir tek video çekecekler olan.
Evet.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Siz de abone olun.
Allah'ım. Şu çocuğa bir şeyler öğret ya.
<laughs>
Sıkılı sıkı.
Altın.
Sıkılı sıkılı.
Altına kalkıyoruz.
Sıkılı sıkılı şarkı var sıkılı.
Oğlum gelsenize yanıma.
Ben de mi?
Aha uyandık.
Oraya bakmayın.
Sabah mı oldu?
Evet sabah.
Sabah.
Hadi duvarları koysana. Duvarları güçlendir.
Koşarak gidiyorum evden.
Şu adamın evini kırsana.
Gelin bu eve yerleşeceğiz artık.
Ev kimin?
Zombi evi.
Zombi evi mi?
Evet.
Hay burada büyük bir örümcek var.
Bakın.
Zombi evi mi?
Bakın üç katlı ev.
Zombi evi mi?
Zombi evi. Ama üç katlı ev. Bakın ikinci kat.
Lan oğlum, lan oğlum.
Zombiler seni yemez mi?
Hayır onlar bize... Hayır bir onların evini alırsak bize bir şey demiyor ki. Bakın bu ikinci kat. Üçüncü katı da göstereceğim.
Lan oğlum üçüncü katta.
Zombiler nerede?
Hayır, hayır burada.
Sabah ya onlar gelmiyor. Biz sabah çok güvendeyiz.
Hayır, hayır bunlar sabahta örümcekler geliyor bu ya.
Boş ver ya. Onlar gel. gel. Arkadaşlar
Köylü müydü o?
Evet, köylü.
şuradan
Köylüydü.
Kendini zombi yapabiliyor mu? Zombi kostümü giysene, zombiler seni zombi zannetsin.
Zombi kostüm giyeyim.
Lan
Keşke olsaydı. Zombi kaskı var ya, onu giy bari.
Zombi kask yok mu oyunda?
Ha, var. Ben gördüm. Süs olarak kullanıyorum.
Önüm kılıçlarım şekil, önümden çekil.
ah, hadi hadi hadi.
Al sana, al sana, geliyor, geliyor, al sana, al sana. Geliyor.
Et, et var arkada.
O o zombi eti.
Zombi etimi yesene.
Çürük çürük zombi eti.
Lan.
Yesene.
Çürük zombi eti.
Olsun, yemiyor mu?
Ya. O, o yenmez ki.
Ben bir yerim onu.
Ben yemem. İyi, iğrenç.
İğrenç, evet. Ama
İğrenç.
Bakın kömür buldum.
nasıl alacağım?
Aa kömür mü?
Bakın kömür.
Lan burası senin evi.
Kömür.
Burası senin evi olsun.
Ev yapsana buraya.
Yaparım.
Ne?
Lan.
Açmayın oğlum, bak bakın biri geliyor sanıyorum.
Aa, bir şey var orada.
Evet.
Oğlum bu burası niye hep böyle? Ben bar ben barut mu aldım?
Ev yap buraya. Yeraltı evi yap sen. Ev yapsana.
Yapacağım.
Hadi yap. Açık olsun.
Bırakmayın açık. Ben hep video çekince kapıyı kapatıyorum.
Video çekiyorum.
Of ya bir tane daha kesin geldi.
Seni sevmediğim ya. Şşş.
Hmm.
Miraç'a tek kelime dahi ederseniz o tableti alırım. Hiçbirinize oynamasına izin vermem ona göre.
Kapatalım kapatalım, ses çıkıyor.
Tamam.
Sebep?
Tamam anne.
Şey, hayır, ses çıkıyor ya, bağırdın ya.
Tek kelime etmiyorsunuz buna. Duydunuz mu?
Tamam.
Bulduk. Ah o neydi?
Duydun mu Ahmet?
Tamam.
Geç.
Gel Miraç. Arkadaşlar bir Miraç gel bak. Miraç bak.
Ahmet bak ne kadar uyanıkım.
Miraç bak, bak benim neylerim var.
Ben de anne.
Bak ben ben de annemin
Tamam.
Ne ya?
telefonunu arıyorum geliyor. Peki.
Tek, tek blokta hayatta kalma var mı sende? Ne? Blokta hayatta kalma.
Ben Minecraft seviyorum.
Ya. Ama tek blok.
Evet arkadaşlar. Ev ne kadar güzel olacak acaba?
Evet
Oğlum biz ev yapmayacağız ki burada.
Ne
arkadaşlar.
Ahmet kömür.
yapacağınız?
Kömürler.
Maden mi yapacaksın?
Miraç burada o kadar kömür. Herkes bir sussun şimdi. Miraç sen söyle. Miraç bak burada çok kömür var.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum ki.
Kömürden bıktım ben artık. Oğlum çıkış
Kömür aldı ateş yap.
Yer altına git o zaman.
nerede?
Yer altına git.
Ben çıkış burada ya.
Yer altına git o zaman.
Yer altından çıkamıyoruz bir daha.
Neden?
Çünkü çok çok alta gidiyoruz ya.
O zaman şey yapalım.
Ahmet ben de geliyorum oraya.
Yaratıcı moddan.
Ahmet, Ahmet siz neredesiniz?
Yaratıcı moddan yap.
Miraç biz şu an köyden çok da uzak değiliz. Ben ben yeraltı ev yapıyorum.
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi Ahmet?
Miraç senle burada buluşamayız ki biz.
Buluşuruz buluşuruz. Ben de geliyorum. Ben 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 aynı masrafı yükledim Ahmet.
Arkadaşlar çok şeyim var.
Evet.
Hadi gel o zaman.
De gelirsin.
Ben senden bakacağım o zaman.
Ben de ondan bakmam.
Yolu tarif eder misin?
Yolu tarif edebilirim. Hangi mağarada?
Ahmet sen Alex'sin ya ben de Alex'im.
Ama yanıyor.
Ahmet sen Alex'sin ya ben de
O yanan
Gel lan buraya.
Alex'im bir de.
kim?
Aa,
Zombi.
Zombi mi? Nasıl yandı ya?
öldü.
Çık şuradan.
Benim o yerim mi?
Ver bakalım.
Yanıyor. Ha köllerini.
Yahya bizi sattın mı?
Yok satmadım. Ben ona yardım edeceğim.
Bakın şimdi altın alıyorum.
Altına.
Altın mı?
Altın.
Lan!
Onlar altın değil.
Bir sürü altınım var.
Ahmet onlar, Ahmet onlar altın değil bir de.
Bakayım.
Bakın.
Ahmet onlar altın değil.
Altın bunlar.
Onlar altın değil ben biliyorum.
Onlar elmas taşı.
Evet.
Elmas gibi taş.
Yani onlar yeni taşı. Heh, yol tarif et. Şu ben köye doğru gidiyorum.
Tamam. Bak orada gel sen. Gel böyle ilerle.
Şu, şu, burayı bir de creeper patlattı. Ahmet şu şuradaki biraz biraz büyük olan çukur var ya orayı kim patlattı söyleyeyim mi?
Kaç tane oynayacağım?
Creeper tabii ki de patlattı.
Kaç tane oynayacağım ben?
Ahmet şu çukur var ya orayı
Ha? Ben
Hiç kimse oynamayacak mecburen.
creeper patlattı bir de.
neden?
Bak gel şimdi ver bir. Ver bir.
Ben bilmiyorum.
Ahmet'in evi var.
Oynayalım ya.
Şurası mı?
Hayır ileride biraz ileride evet orayı.
Paylaşmak güzeldi.
Ahmet'in evi.
Paylaşacağız dur.
Tamam.
Ahmet'in evine gidiyoruz.
Sırayla ama sırayla.
Neden gidiyorsun? Bak şuradan dön şuradan. Şu tarafa dön.
Kavga etmiyoruz değil mi Ahmet?
Yok
Evet.
Miraç'a iyi davranıyoruz değil mi
etmiyoruz.
Ey, git.
Ahmet?
Evet.
iki üç gündür burada bak.
Burası mı?
Arkadaşların gidecek gene Miraç kalacak değil mi Ahmet?
Burası mı? Burası mı Ahmet?
Değil mi Ahmet?
Evet. Evet.
Yes.
Hayır kazma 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 kazma.
Heh, haberin olsun, bu kapı da kapanmasın.
Kazma tamam.
Miraç.
Orayı kazma ver ver.
Ben kazma alacağım.
Kapıyı kapatın.
Tahta kazma yapacağım. Anne kapıyı kapat.
Diğer yeri kazma.
Dur kapat.
Dur ben.
Kazmana gerek yok orası.
Bakın buraya ev yapma yeri yaptım.
Ben tahta kazma.
Ha, neredesin sen?
Bak.
Neredesin? Şu an çık bir.
Ben tahta kazma.
Miraç'la seni görelim.
Ahmet ben tahta kazma yapmaya gittim.
Ben demirden ev yapıyorum.
Ahmet ben tahta kazma yapmaya geldim. Senin eve.
Benim şuraya bir şey, şey yap.
Tahta kazma yapamazsın. Çünkü şeyini aldı, eşyasını. Ben ne bak? Eşyasını aldı.
Lan oradan buluşmaz ki. Buluşmak olmaz orada.
Bak aldı.
Aa eşyamı almış.
Hayır, hayır orada buluşmak olmaz ki. İkiniz yoksunuz orada.
Evet buluşabilirsin.
Valla. Hayır bulaşamazsın, ben biliyorum. Ben gördüm.
Ben ben oraya gitmiştim zaten. Siz görmeden. Ben gittim. Ahmet senin evine geldim diğer. Senin diğer evine geldim.
O benim eski evim artık.
Yeni.
Ben orada yaşamıyorum.
Kırabilir miyim?
He atı öldür. Atı öldür. Atı öldür.
Ahmet, Ahmet burası mı?
Kız.
Burası mı senin eski evin?
Evet. Ben artık.
Kırabilir miyim? Tamam. Kırıyorum.
He öldür.
Ahmet burası senin yeni evin değil bir de.
Tamam.
Bak.
Arkadaşlar sizi unutmuşum, pardon. Şimdi ben video çekecekler benim ekranıma gelsin.
Evet. Evet.
O zaman bir daha oraya gitmek yok. Buna sen çekecek misin bizle?
Ben çekmeyeceğim hiçbir şey.
O zaman tamam.
O nerede acaba? Buluşsana.
Ahmet çiçeği bir de yerine koyabiliyoruz.
Eski evinin yanına gitsene.
Biliyorum.
Onun eski evinin yanına gitsene.
Çiçeği yok.
Eski evine gitsene Ahmet, eski evine.
Miraç bak, ben balık ben balık tutabiliyorum.
Nasıl yaptın?
Olta yaptım işte.
İki çubuklu mu lazım? İki çubuk koyup yapık mı yaptın? Bir, ben de örümcek öldüreceğim.
Bakın burası sahil.
Aa, şurayı açsana.
Attım.
Ha.
Miraç bak.
Ahtapotlar yiyor mu?
Yemiyor.
Bak geliyor bir tane.
Ahtapotlar geliyor mu?
Hareket etti. Hareket ediyor.
Ahtapot geliyor mu? Tuttu.
Bir tane balık geldi.
Ahmet benim yedi.
Bakın.
Balık gelmiş. Sen de gelsene sahile.
Birazcık daha balık.
Gel, gel, oltam yok benim daha.
Olmasın gel.
Tatil yapayım.
Dışarıya çıksam hiçbir şey olmaz.
Kardeşim gelmesin. Bisiklet sürüyor. Allah Allah.
Kapıyı kapat.
Köylü gel buraya gel.
Anneannesine çok kötü davranan çocuk bu da.
Döv onu döv. Döv o köylüyü.
Lan lan.
Köylüyü döv.
Öldüreceğim onu. Gel buraya köylü.
Kapıyı kır o zaman. Kapıyı kırsana.
Kırmayacağım.
Bir saattir balık tutacağız.
Bir saat.
Odamızı ödesene.
Hadi bak.
Odamızı ödesene.
Orada. Aa balıklar var var. Orada balıklar var. Somon var.
Ahmet.
Domuzu öldürsene.
Balık gelmiyor ki.
Kaç tane canı varmış bu bunun?
On.
Öldü gitti.
Öldürsene. Öb Neden domuzları öldürmedin?
Öldü.
Şu
Domuzları öldür.
Etlerini alacağım. Gel buraya gel.
kurt öldürdüm.
Kurtu mu?
Kurt öldürdün. Kurt denizin içine girsene.
Da
Lan gece oluyor.
ah, as gece oluyor. Yatak var mı sende?
Bitti hepsi.
Yatak yap hemen Ahmet.
Koşarak köyüme gideceğim.
Alsana. O, onları öldür. Hadi çık.
Domuz gitmiş. Domuz nasıl kapıyı açtı?
Koş, koş, koş.
Şu an koşarak gidiyorum ha oyunda.
E akşam oluyor. Eve git hemen. Eve, eve.
Akşam oluyor. Onda akşam olmuş bile. Sen ne oluyorsun?
Burada akşam olmak üzere. Canım git.
Bizimkisi oldu. Yat.
Yatamam şu an. Tamamen akşam olmadı çünkü.
Bak, bakın burası benim yeni evim.
Altıma çıksa.
İşte.
Altıma tuvaletimi yaptım arkadaşlar.
Hadi. Çabuk.
Bay bay.
Çabuk koy yatağını.
Nerede yatak?
Benim yatağım var.
Yatağım. Burada, bu, burada.
Murat yap, yapma.
Bak orada, burada,
Şunları al.
Tamam tamam.
burada, burada.
Şunları kırayım, birazcık evi büyüteceğim.
Evet.
Kırsam hiçbir şey, duvar çıkar orada burada. Bak.
Arkadaşlar iyi güzel eşyalarımı buraya buraya koyacağım sandığımı.
Burada duvar çıkıyor. Ahmet.
Bunu koy.
Ahmet evi kırıyorum. Ama senin değil bak. Ahmet. Ahmet bu evi kırıyorum. Ahmet bu evi yok edeceğim ben buradan.
Arkadaşlar şimdi uyuyoruz.
Ahmet.
Uyuyoruz.
Bu evi buradan yok edeceğim.
Onu öldürsene. <laughs> Onu öldürsene Ahmet'i. Ahmet'i öldürsene.
Ah.
Buradan buradan bağlantı yok ki. Bunu yanıma almayacağım.
Evet, hepsi baş aslında hepsi başka dünyalardasınız.
Alma.
Evet. Yanıma oltayı alayım, balık tutacağız. Ben şu kömür, şunlar e, şey mi anlamadım.
Evet.
Bunlar barut mu yoksa kömür mü anlamadım ki.
Bir atsana. Bir dene.
Hayır ya. Ben, ben bir tek yanıma yemek alayım. Çok az yemeğim. Yani yemek yemezsek ölüyoruz. Arkadaşlar.
Evet. Yemek yememiz lazım.
Bunu, bunu elime alayım.
Ye çabuk çabuk çabuk.
Aa burada istediğim gerek olan tahtalardan var benim. Ona.
Çabuk ye çabuk çabuk.
Tamam. Yemeğimiz bitti ve açlığımız da gitti. Şimdi biraz buğday toplamaya gideyim ben.
Evet.
Oh şimdi oldu.
Ölme. Hayır.
İki kalbin gitti.
Dokunmayın oraya. Ha,
Ahmet iki bir kaybedilmiş onun.
Neden dokunuyor?
hassas orası.
Bunlardan ben Ahmet ben bunlardan Ahmet
Arkadaşlar ben buraya havuz yapacağım.
Ahmet Ahmet ben
Aa bir şey diyeceğim. Sen lice cipsi yapsana.
Ahmet
O ne?
Lice cipsi. Cips yap cips.
Am, Ahmet ben Ahmet ben
Lice chips mi?
Evet.
Yaparız.
ben ağaç şeylerinden bunlardan yapıyorum bak. Ahmet ağaç şeyin
Arkadaşlar bu videolarımızdaki en ama en çılgın video olacak.
Evet.
Evet. Ne yapacağız sence? Lice yapacağız.
Evet.
cips yani.
Cips yapacağız.
Oraya da yapacağız. Minecraft oraya yap yapabiliyoruz.
Cips nasıl yapılıyor Ahmet?
Cips yapılıyor, fırına koyuyorsun.
Lice yapacağız işte.
Fırına koyuyorsun.
Şimdi, ben şimdi
Satsana köylüye. On altına. On altına sat.
ben, ben buraya havuz yapıyorum arkadaşlar.
Sonra havuzda yüzsene. Ha havuzu bak, tuttuğun balıkları buraya at.
Ahmet ben oraya havuz yapmıştım.
Tamam mı? Tuttuğun balıkları buraya sal.
Gel buraya gel kurt kurt.
Öyle yaparım.
Kurdu öldüremem.
Kurdu öldürsene.
Öldürmeyeceğim.
Neden?
Ha, bana Ah nasıl?
E, onu evcilleştir.
Kemik bulmam gerekiyor onun için.
Evet. Ama iskeletlerden kemik çıkıyor.
Hayır o kurt değil ki o o e, o şey biliyor musunuz?
Ne? Köpek mi?
Köpek.
Yo aslında kurt.
Hayır.
Kurt.
Hayır.
Aa, ağaç ev yapsana.
Aa evet. Ahmet ben ağaç ev yapacağım.
Hayır. E, sen sen kurtu e, sen o kurt değil.
Su niye buraya gelmiyor?
Kurtlar öyle o sığmaz gözü e, kırmızı değil ki onun.
Aa kurttan kemik çıkabilir.
Evet. Kemik çıkar. Ama o seni daha çok ısırır.
Aa, kurt uyudu.
Şimdi buraya tohum ek ekmem lazım.
Zıp zıp.
Kurt uyudu.
Evet etme. Evet kurtu.
Tövbe tövbe.
Lan Ayaz ben seni çok seviyorum. Her zaman yanımdasın lan.
Öldür onu, öldür.
Evet. Olur.
E, İçinden kemik çıkmadı.
Ne çıktı?
Kemik çıkmadı, hiçbir şey çıkmadı.
O oyun zaten.
Aa akşam oluyor, dışarıda uyumam gerekiyor.
Arkadaşlar böyle garip bir şey.
O zaman ölürsün.
Oğlum dışarıda mı uyulur?
Yo. Uyu, uyumuştuk, sen de uyumuştun ama.
Oğlum boğulacağım, boğulacağım.
Bulmayız.
Aa, burası senin evin mi?
Uzun süremiz var.
Yo, ben başka bir eve geldim.
Bu, burası kimin evi?
Başkasının. Şu ev kırayım bir. Ama senin evin değil bir de.
Yat o zaman, yat.
Oğlum boğulacağım.
Boğuluruz.
Boğulma, ölürsün.
Ha, oğlum ben hava...
Ahmet iki kat niye yaptın? İki, bir kat yapsaydın boğulmazdın.
Oğlum ben böyle garip bir şey yaptım ama.
Batmazsın. Havuz yaptın.
Neyse boş ver.
Hadi havuzu yaptık.
Biraz zombi eti yiyeyim.
Aa evet. Zombi etini yiyebiliyor musun?
Zombi, zombi çürük eti yeme sakın. Zombiler çürük olur.
Ben balık yiyeceğim.
Çürük eti yedikten sonra ne oluyor?
Belki balık.
Hiçbir şey.
Balığı çiğ yedi.
Bakın iskelet. Agam.
Nerede?
Hayat şaşırdı hep zaten.
Nerede iskelet? Nerede iskelet?
Ne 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 ne.
Neyken
Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu.
kendine.
Eğil, eğilerek yapabilirsin. Eğil, eğilerek yap.
Hah, öldü.
Öldü. Oku.
Oh.
Kemik çıkmadı ama.
Kime ok, ok, okları al.
Aa, ok çıktı.
Oh var. Ahmet.
Zombileri öldürebilir.
Tam bir dakika.
Aa, akşam olmuş burada.
Arkadaşlar videomuz bitecek mecburen.
Burada akşam olmuş.
Bak sana hediye almışlar.
Burada akşam oldu.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de gelin yanına, tamam.
Aç bakalım, beğenecek mi abisi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Size size bay bay, bay diye bay bay deyin.
Kalplerim bitiyor.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Hepiniz
Biraz da ben
Bye bye.
Se
oynayabilir miyim?
Bye bye.
yüksek sesle.
Bye bye.
Bye bye.
Evet arkadaşlar benden de bay bay.
Ben de oynayabilir miyim?
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben de.